Başkanım, yerel seçimler yaklaşıyor.
Yaklaşan 31 Mart yerel seçimleri öncesi geçmiş dönem Aksaray Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı ve Belediye Başkan adayı olan Operatör Doktor Rıfkı Karabatak, bu
Sizin de geçmiş dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir il başkanlığı göreviniz vardı. Yerel seçimler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, önümüzdeki süreçte artık biraz daha hareketlenecek tabii siyasi atmosfer.
yerel seçimlerin gelmiş geçmiş mevcut siyasi yapının onaylanması veya Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimin yansımalarının görülmesi adına sadece yerel seçim niteliğinde değil, biraz daha yukarıda genel seçim atmosferinde geçeceğini düşünüyorum dedi.
Bu yerel seçimler gerçekten gelmiş geçmiş seçimler arasında mevcut siyasi yapının onaylanması. Evet, önümüzdeki süreçte artık biraz daha hareketlenecek tabii siyasi atmosfer. Bu yerel seçimler gerçekten gelmiş geçmiş seçimler arasında mevcut siyasi yapının onaylanması veya CHP'deki değişimin yansımalarının görülmesi adına sadece yerel seçim niteliğinden biraz daha yukarıda genel seçim atmosferinde geçecek diye düşünüyorum. Tabii ben tarafım Milliyetçi Hareket Partisi'nde il başkanlığı, belediye başkan adaylığı yapmış, halen aktif bir üyesi olan, Milliyetçi Hareket Partisi'nde er olmayı da, komutan olmayı da şerefle taşıyan bir kişiyim. Dolayısıyla bu seçimler için hiç ömrümde de hiç yuvarlak konuşmadım. Hep köşeli cümleler kurmuşumdur. Gene öyle başlamak isterim. Bu seçimin sonunda kazanan Milliyetçi Hareket Partisi olacaktır. Aksaray'da artık Milliyetçi Hareket Partisi'nin zamanı gelmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı kim olursa olsun bu seçimi kazanacaktır. Ben de bu davaya gönül vermiş bir insan olarak aday olsam da, başka bir kardeşim aday olsa da sahada aktif olarak partimin başarısı için gerekeni yapacağım. Rıfkı Karabatak için sorarsanız aday adaylığı sürecimiz devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nde 15 Aralık'a kadar başvuru süresi var. Dolayısıyla ben henüz aday adayı olmak için kendi kafamda olgunlaştırılmış bir noktada değilim. Ama ben aday olacaksam Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday olurum. Başka hiçbir şekilde hiçbir siyasi partiye dönüp bakmam. Ve az önce de dediğim gibi bu seçimin kazananı Milliyetçi Hareket Partisi olacaktır. Ben de sahada üzerime düşeni yapacağım. Tabii siyaset zaman zaman kirlenen, zaman zaman gereksiz çalkantılara maruz kalan bir arena. Özellikle bu seçimde aday olmak için çok türlü kılıklara giren, türlü entrikalar çeviren ve aday adayı olmayı kendi işindeki ya da kendi siyasi kariyerindeki ya da ticari kariyerindeki gelişmelere bir vesile gibi gören, aslında aday adayı olmayı sadece adres belli etmek için görenler var.
Yıllarca bir siyasi partinin adayı gibi kendini lanse ettirip son dakika dönüp başka yerden adaylık başvurusu yapanlar var. Hiç kapısından geçmediği partilere aday adaylığı <laughs> başvurusu yapanlar var. Ben gerçekten bu ortamda siyasetin bu kadar kirlendiği, ayak oyunlarının bu kadar döndüğü bir seçim hatırlamıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nde aday tespitinin nasıl yapıldığını da en iyi bilenlerdenim. Dolayısıyla kendi görüşlerimi, kendi duruşumu zaman içerisinde belirleyeceğim. Aday olmak herkesin anayasal hakkıdır. Ben de bunu kullanıp kullanmamaya önümüzdeki hafta içinde karar vereceğim.